Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber verimli ders çalışma tekniklerini konuşacağız arkadaşlar. Adım Hümeyra. Arkadaşlar, hemen videoya başlıyorum. Arkadaşlar, eğer bunları yapıyorsak, tik yapmıyorsak, çoğumuz yapmıyorsak çarpı koyacağız arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Kırmızıyı severim. Kırmızıyı seçelim. Bu da mavi. Tamam. Ders çalışma konusunda çok çeşitli şikayetler vardır arkadaşlar. Bir kısmımız ders çalışmaya başlamakta güçlük çeker. Arkadaşlar, bu çoğumuzun zorluk çektiği şeylerden biri. Bir kısmımız çalışma esnasında derse konsantre olamaz. Arkadaşlar, eğer başka bir yerlere düşünüyorsanız konsantre olamazsınız. Bir kısmımız da çalıştığı halde başarılı olamaktadır. Arkadaşlar, bu çoğumuz, bu bahane olarak diye düşünüyorum. Ben bunu düşünmüyorum. Bunu ben sileyim şöyle. Bu bir bahane arkadaşlar. Çalışıyorsanız eğer illaki başarıyı bir gün elde edeceksiniz. Ya bugün ya yarın. Bir durum, çeşit, bu durum çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Arkadaşlar, güçlük çekiyorsak amaçsız çalışabiliriz. Çalışmış olabiliriz yani. Plansız ve programsız çalışmış olabiliriz. Evin değişik yerlerinde çalışma, yani yatarak ve uzanarak çalışma. Kaynaklardan yararlanmama. Arkadaşlar, ders dinliyorsunuz ama kaynaklardan da yararlanmamız gerek. Derslerden korkma, anlayamadığı dersi bırakma. Arkadaşlar, ben Türkçeyi sevmiyorsam ya da e, yapamıyorsam bunu bırakmamalıyım. Daha da üstüne gitmeliyim arkadaşlar. Her ders sevilmeli. Tarih bile. O da bir ders. Dersle ilgili ön yargılar ve benzeri. Arkadaşlar, mesela örnek olarak, ön yargı olarak e, hoca anlatamıyor. En basit örneklerden sevmiyorum. Ders sıkıcı geçiyor. Öğretmen gelmiyor ve benzeri. Bunların hepsi ön yargı arkadaşlar. Ön yargıda bulunmayalım. Verimli ders çalışma amaç doğrultusunda planlı ve programlı çalışmaktır. Sadece ders çalışmak için zaman ayırıp diğer etkinlikleri göz ardı etmek değildir. Arkadaşlar, göz ardı etmemeliyiz. Bugün ben İngilizce dersimi yaptıktan sonra arkadaşlar su, tuzluk. Tuzluk yaptım arkadaşlar. Videonun sonunda sizlere göstereceğim tuzluğumu. Aksine belli bir planlı ve programlı dahilinde hem ders çalışırken hem de diğer sosyal etkinliklere zaman ayırırken bunlardan zevk almamıza yardımcı olur. Dediğim gibi arkadaşlar, zevk alırız ya. E, sosyal ders, e, sosyal, sosyal aktivitelere de zaman ayırmalıyız. Evet, burayı geçiyorum.
Evet. Şöyle aşağı inelim. Bunları kendim hazırladım sizler için arkadaşlar. Evet. Şöyle bir renk seçeyim. Hangisi olsun? Pembe olsun. Birazcık kalın yapalım. Evet. Tamamdır. Planlı ve programlı çalışma arkadaşlar. Bu önemli. Hemen şöyle vurgulayıcı şeyimizi koyalım. Şuraya. Evet. Planlı ve programlı çalışma arkadaşlar. Planlı ve programlı çalışma. Arkadaşlar toplu öğrenme yöntemi diye bir yöntem var. Çoğunuz biliyordur. Mesela sınavımıza bir hafta kaldıysa nasıl bir, nasıl olsa bir hafta var. Pazar günü yaparım. Mesela pazartesi günü sınavımız, pazar günü yaparım gibi ve benzeri şeyler asla kabul edilemez. Planlı ve programlı çalışma önemli ölçüde çalışmamızı etkileyen alışkanlıklardır. Zamanı iyi kullanması ve planlama. Arkadaşlar bu sınavda e, deneme biliyorsunuz ki deneme sınavları, bursluluk sınavları arkadaşlar zamanı iyi kullanması ve planlaması çok önemlidir arkadaşlar. Bu da bir. Bunu da burayı da vurgulayalım. Neyse siz anladınız. Arkadaşlar tekrar evet tekrar da e, planlı ve programlı çalışmanın bir şeyi arkadaşlar. Tekrar yapmamız gerekiyor. Eğer tekrar yapmazsanız bu konuyu unutunuz. Özellikle sosyal, İngilizce, fen, bunların hepsi bütün derslerde tekrar yapmalıyız ve İngilizce, sosyal gibi ve benzeri dersler unutulacak dersler tekrar yapmazsınız. Arkadaşlar çalışma ortamının düzenlenmesi. Arkadaşlar çalışma ortamımız düzgün, toplu. Sadece benim şu an masamda söyleyeyim. Defterim, iki tane kalemim, vurgulayıcı kalemim arkadaşlar, tükenmez kalemim var ve silgim, ucum. Başka hiçbir şey yok masamda arkadaşlar. Güdülenme. Arkadaşlar bunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunu atlıyorum. Bilmiyor olabileceğinizi düşündüğüm için bunu karaladım. Derse hazırlıklı gelme arkadaşlar. Derse evet hazırlıklı gelmeliyiz. Canlı, şu an biliyorsunuz pandemi yüzünden canlı canlı yayınlara katılıyoruz. Yüz yüze e, ders yapamıyoruz. İnşallah okullar açılır. Arkadaşlar derse hazırlık gelmeliyiz. Bu sadece yüz yüze eğitimde değil, canlı derste de aynı şekilde. Sanki derse giriyormuşuz gibi. Arkadaşlar kalemim, silgim, her şeyim olmalı. Çünkü bu da bir ders. Canlı ders olsa bu da, bu da bir ders. Evet. Etkili dinleme arkadaşlar. Arkadaşlar dinlerken ya da e, çalışırken bile etkili dinleme olmalı arkadaşlar. Evet, şunu da yapalım.
Hı, tamam. Etkili dinleme arkadaşlar. Arkadaşlar aklınız bir yerde olmamalı. Mesela e, diyelim hocayı dinlerken bu ders bitse de ondan sonra bir dışarı çıksam gibi bir şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Sadece o derse odaklanın. Verimli okuma. Arkadaşlar e, o kitap okurken de aynı ders çalışırmış gibi, öğretmenin karşısındaymış gibi masada ve sessizce, sessiz bir ortamda çalışılmalı arkadaşlar. Not tutma. Arkadaşlar canlı derste olsak bile notlarımızı tutmalıyız ya da ekran görüntüsü alabiliriz. En basitinden e, yazamıyorum, çok hızlı yazamıyorum, hoca hızlı geçiyor gibi şeyler yok. E, notumuzu tutalım ya da televizyonda ben e, ekran e, ekran görüntüsü alamıyoruz biliyorsunuz ki. Televizyondan yaparken ya da telefondan izliyorsunuz ekran görüntüsü, televizyondan izliyorsanız e, e, telefonunuzdan çekebilirsiniz arkadaşlar. Not tutma da önemli arkadaşlar. Şöyle. Evet, tamam. Ders çalışamıyorum. Arkadaşlar ders çalışmamanın çeşitli nedenleri olabilir. Bazıları zamanını iyi değerlendiremez, bazıları odaklanamaz, bazıları ise dersi dinlemez. Bazıları dinlerken not almada zorlanabilir, bazıları ise çok çalışır. Ancak duyduğu yüksek kaygı bilgisini göstermez. Arkadaşlar kaygı duymamalısınız. Başaracağım, yapacağım demelisiniz. Kaygı asla yok. Kaygı, kaygıya hayır diyoruz arkadaşlar. Kaygıya hayır. Kaygı hayır. Çalışıyorsanız başaracaksınız. Arkadaşlar bu sayfamı yaptıktan sonra videomu bitireceğim. Zaman, zamanını çalanlar arkadaşlar. Örnekte gördüğümüz gibi arkadaşlar. Bir tane kalem seçelim. Mavi, bayılırım. Hı. Arkadaşlar örnekte gösterdiği gibi arkadaşlar. Bilgisayar, televizyon, film ve futbol ya da kızlar için voleybol, tenis, bu tür şeyler arkadaşlar. Evet, e, bilgi yarıyor. Bilgisayar evet, televizyondan haber izleyebiliyoruz. Film evet, onlar da güzel. Futbol oynamak da güzel bir şey. Spor. Evet, bunların hepsi güzel arkadaşlar. Ama bunları bir zamanını koymalıyız arkadaşlar. Zamansız ve plansız çalışmak bizi kötü yerlere iletecektir. Arkadaşlar bu tür şeyler zamanımızı çalar. Günlük zamanını nasıl geçiriyorsun? Belki bir günlük çizelge hazırlayarak zamanı nasıl geçirdiğini bulmalısınız. Arkadaşlar sizlere güzel bir e, gün, hatta haftalık haftalık bir çizelge atacağım arkadaşlar. Bunları hatta bir aylık mı atsam? Bir aylık ya da haftalık bula, güzel bir tane çizelge hazırlayacağım ve sizlere atacağım arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çoğumuz yapam- yapmamamız gereken bir işi elimizden geldiği şekilde ertelemeye çalışırız. Oysa son ana bıraktığımız bu işler bizi sıkıntıya sokar. Arkadaşlar ilk başta verdiğim gibi bir hafta varken neden çalışmıyorsun da bir güne bırakıp kendini kaygılıyorsun? Bir günde çalıştım, toplu öğrenme yöntemi asla yapılmamalı. Oysa son ana bıraktığımız bu işler bizi sıkıntıya sokar ve zamanlı değerlendirmemenin önemli nedenlerinden biri başarısızlık korkusudur. Arkadaşlar zamanımızı verimli değerlendirmemenin önemli nedenlerinden biri başarısızlık korkusu. Bu da eğer plan kurmazsak bu başımıza gelecektir. Ya başaramazsam diye düşünürüz arkadaşlar. Ya başaramazsam. Ama planlı ve programlı çalışırsak bu asla aklımızın ucundan bile geçmez. Kafamızda kurguladığımız kötü senaryolar çoğu zaman biz, bizi sıkıntıya sürükler. Mükemmeliyetçilik de aslında kendi kafamızda yarattığımız bir kalıba kendimizi uydurmaya çalışmaktır. Arkadaşlar düşünsenize. Su şekil alır mı? Suyu bir kek kalıbına koysanız şekil alır mı arkadaşlar? Onun şeklini alır mı? Almaz. Saftır. Almaz. Siz de kendinizi bir kalıba sokmaya çalışmayın. Korku ve mükemmelliyetçiliğin sizi sürükleyebileceği depresyon, aşırı kaygı gibi sorunlardan yüzünüzden yaşamımızda sek sekteye uğruyorsa bir zaman bir uzmandan yardım istemeliyiz. Arkadaşlar bir uzmandan yardım istemeliyiz. Ee, çok yapabil- yapamıyorum ben. Olmuyor derseniz uzmandan yararlanmalısınız arkadaş. Burası da önemliydi. Çok güzel bir örneğimiz var karşımızda. Evet arkadaşlar, önemli olan biri uzmandan yardım istemeliyiz. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Sakın ders çalışmayı unutmayın. Ve benim kanalıma abone olmayı ve like butonunu basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Evet, iyi ki hatırlattınız, aklıma geldi. Hemen size şöyle sudokumu göstereyim. Evet arkadaşlar, sudokum. Tuzlu. Evet, sudoku değil, tuzluk. Evet, sizler için bir kere oynayayım. Ama telefonu sabit bir yere koymam lazım. Şöyle yapayım. Kendim doğru çevireyim. Evet. Koydum. Bir kere oynuyorum sizler için. Evet arkadaşlar, şöyle. Hı.
Kaç olsun? İçimden geçen yedi. yedinci sınıflar için gelsin. Hangisi olsun? Bu olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eksi üç çarpı dört. Evet, şöyle bir masamda yapayım. Hazırlıklı olduğum için hemen yapalım. Eksi üç çarpı dört bölü eksi iki. Eksi üç ile dördü çarparsam on iki. Artı ile eksiyi çarptığım için de eksi. Eksi on iki ile eksi ikiyi böldüğümde arkadaşlar altı, eksi ile eksi böldüğüm için artı, artı altı işlemi. Evet, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı sakın unutmayın.